Evet, gerçekten muhteşem bir atmosfer var. Kuzey Londra'da Tottenham Stadyumunda İbrahim Altıntay ile birlikte maçı anlatmaya hazırız. Tottenham Liverpool.
Martin Atkinson'ın ilk düdüğünü bekliyoruz. Şov başladı. Herkese iyi seyirler. Robertson, Liverpool atağa çıkıyor. Chamberlain gönderdi Firmino'ya. Eriksen peşinde Firmino. Firmino çekti. Firmino son anda müdahale. Yine Firmino. Kapandı önüne Tottenham'lılar. Şut direkten döndü. Gazzaniga inanılacak gibi değil.
Yani sağda iki tane sağ bek. Biri önde biri arkada. Solda ise atakçı iki kişi.
Dele Alli aldı önüne. Arnold, şimdi Dele Alli şut, dışarı gidiyor top. Dele Alli. Tottenham çok etkili geldi. Taç kullanıldı. Firmino, Alderweireld. Şimdi Henderson, Salah topu aldı. Salah verdi Firmino'ya. Firmino! Firmino! Liverpool Londra'da 1-0 önde. Firmino bomboş kaldı. Sol çaprazda vurdu ve top ağlara gitti. Gol Firmino! Premier Lig tarihinin en golcü Brezilyalısı. 55. Premier Lig golünü atıyor. Wijnaldum, Lo Celso yanında. Lo Celso presi yaptı. Şimdi Lucas Moura dengesiz yakaladılar. Lucas Moura verdi. Son dışarıya. Çok kritik bir pozisyon. Belki de maçın kırılma anı Son bu topu ağlara gönderemedi. Sağ tarafta Aurier var. Şimdi Aurier yaptı ortasını, gol mü? Hayır. Bu top ağlara gitmiyor. Golle burun buruna Lo Celso. Jose Mourinho yıkılıyor. Klopp kızıyor. Kenarda çıldırdı Jürgen Klopp. Atkinson son düdüğü çaldı. Liverpool yine kazanıyor. Liverpool Kuzey Londra'da da gülüyor. Bu takımı kimse durduramıyor.